Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Ağustos ayının ortasında emekliye zam fırsatı. SSK, Bağkur, emekli maaşına ek ödeme 600 TL seyyanen zam. 2022'de %21, 2023'te %17, her yıl %3 refah payı olmak üzere 2 yılda toplam %6 refah payı artışı talebi geldi değerli izleyicilerimiz. Emekli ve kamu işçilerine yönelik zam oranı için toplu sözleşme görüşmeleri sürüyor. Kurban Bayramı'nda 6 aylık enflasyon rakamları sonrasında milyonlarca emekli zamlı maaşını cebine koydu. Toplu sözleşmeler sonrasında talep hayata geçerse 600 TL seyyanen zam imkanı doğacak emekli vatandaşlarımıza. Değerli izleyicilerimiz, gelişmeleri sizler için takip edeceğiz. Bakalım bu talep hayata geçecek mi değerli izleyicilerimiz? Toplu sözleşmelerde umarım bu talep hayata geçer ve emekli vatandaşlarımız en azından seyyanen 600 TL maaşlarına zam alırlar. Artı %21 ve %17'lik olmak üzere maaş zamlarını alırlar ve böylece biraz daha geçinebilecekleri maaşlara umarız kavuşurlar. Gelişmeleri sizler için takip edeceğiz ve an be an sizleri bilgilendireceğiz değerli izleyicilerimiz. Böyle önemli bilgilere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız ve bildirim zilini açarsanız memnun oluruz. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.